Create ile oluşturduğumuz veri tabanının log dosyasını da oluşturabilmekteyiz. Biz biraz önce şu şekilde bir veri tabanı oluşturduk. Haliyle oluşturmuş olduğumuz veri tabanının detaylarına girdik ama veri tabanımızın log dosyasını oluşturmadık. Yani oluşturmadıktan ziyade log dosyasının detaylarına girmiş bulunmadık. Oluşturduğumuz herhangi bir veri tabanının log dosyasını girmezsek varsayılan olarak varsayılan ayarlarıyla log dosyası oluşturulacaktır. Eğer ki biz oluşturduğumuz bir veri tabanının log dosyasının da detaylı ayarlarına girmek istiyorsak veri tabanını oluşturduktan sonra log yazıp gene on komutuyla parantez içine ilgili log dosyasının özelliklerini girmemiz yeterli olacaktır. Log dosyasının özellikleri de biraz önce veri tabanını oluştururken kullandığımız özelliklerin aynısıdır. Yani name arka planda log dosyasının fiziksel ismini tutarken file name dizinin adresini tutmakta, size başlangıç boyutunu ve file growth'ta başlangıç boyutun arttığı durumlarda ne kadar arttırılacağını tutmaktadır. Tabii bu ikisi megabyte cinsinden. Eğer ki ben veri tabanımı şu şekilde log dosyasıyla beraber, log komutuyla beraber oluşturursam görüldüğü üzere komutum işlenmiştir. Tekrardan şöyle databases kısmını refreshlediğimde örnek veri tabanım oluşturulacak ama bu sefer kendi ayarlarımı verdiğim log dosyasıyla oluşturulmuş olacaktır.